Saatlerimiz on üç otuzu gösteriyor. Bloomberg H T ekranlarında her cuma olduğu gibi Tedarikte Çözüm programı ile karşınızdayız. Bugün değerli bir isim bizimle beraber Uluslararası Nakliyeciler Derneği Başkan Yardımcısı Fatih Şener'i ağırlıyoruz. Fatih Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Evet, biz bu programda biraz böyle tedarik zincirlerindeki sıkıntılara, çözüm önerilerine, bunlara biraz yer vermeye çalışıyoruz. Ve tabii e, tedarik zincirlerinin bir alt ve çok böyle hani atar damarı diyebileceğimiz bir süreçte lojistik süreci.
Kesinlikle.
Dolayısıyla yani sizinle şimdi bugün hem uluslararası hem de ulusal e, çaptaki problemleri ve çözüm önerilerini konuşacağız ama öncelikle bir yurt içine başlayalım dilerseniz. Çünkü bir seçim dönemini biz atlattık. Nasıl e, bir süreçten geçiyor acaba lojistik sektörü?
Öncelikle davetiniz için çok teşekkür ederim. Ee, tabii ki e, işte biraz da iki, iki raunda kalmış bir seçim süreci geçirdik. Genel olarak ekonomide bir beklenti vardı. O beklenti e, taşımaya, ticarete, ticarete taşımaya çok çok şey etkiledi. Özellikle bakıldığında işte hani ekonomideki durumu görmek istiyorsanız yollara bakın derler. Yani damarlardaki akışkanlık devam ediyor mu? Tırlar yük taşıyor mu? Taşıyor. Ülkenin e, enerjisi çok yüksek. E, ancak tabii çeşit birkaç sebeple özellikle ihracatçı boyutuna bakıldığında işte kurlarda beklenen e, kur artış beklentisi e, gibi e, işte ihracata biraz fren yapmış, ihracatı biraz askıya almış bir görünüm var sanayinin. Ama ulusalda bakıldığında özellikle e, yani geçmiş yıllara kadar da uzanan e, genel olarak özellikle İstanbul gibi büyük metropollerde bir ulaştırma lojistik sorunlarımız var. Bizim özellikle bu önümüzdeki döneme ilişkin beklentilerimizden bir tanesi de o. E, işte çok sıcak, asla unutmamız gereken bir afet lojistiği konusu var. Çok yakın bir tecrübe edindik, pahalı bir tecrübeydi. Daha iyi yapmanın yolları vardı. O konularda dersleri çıkarmamız ve ilerlememiz lazım. Ancak yani direkt taşımacıya şu anda etki eden özellikle yakıt fiyatları konusu var. E, malum çok hızlı inişler çıkışlar olabiliyor. İnişlerle karşılaşıyoruz ama işte bir anda yüzde on, yüzde on beş artışlar da olabiliyor. Bu tabii e, ticaret dünyasını, e, ticaret stabiliteyi sever açıkçası. E, uzun vadeli taahhütlere girilemiyor, teminatlar verilemiyor. Çünkü e, çok spotta kalıyor insanlar. Fiyat her an değişebilir. E, dolayısıyla maliyetler, e, yani taşımacı maliyetini hesaplayamıyor. Bir anlamda e, üretici maliyetini hesaplayamıyor. Bu değişkenlikler biraz e, sektörü zorluyor özellikle yurt içinde. E, onları söyleyebilirim.
Evet, yani biraz böyle hani mesela yakıt maliyetlerinin e, iniş çıkışından bahsettiniz. Biraz döviz kuruna endeksli olduğu için tabii bir de küresel piyasalarda da hani e, biraz bir dengesizlik sürecinden geçtik.
Evet. Evet. Evet.
Peki e, bundan sonra e, mesela atıyorum düşük kurda yine pek çok e, şirketi, firmayı, sektörü etkileyen bir, bir gelişme oldu. Yani kurdaki e, enflasyon kadar artamayan, e, değer kaybedemeyen T L daha doğrusu.
Evet.
Ne dersiniz, hani buradaki beklentiler nasıl olacak acaba?
Yani o noktada tabii giderleri T L olan sektörler, e, ihracatla, kurdaki artışla bunu tolere eden sektörler bu sıkıntıyı yaşıyorlar. Özellikle son dönemde E, işte asgari ücret falan gibi böyle ekonomiyi etkileyen önemli kararlar da birazcık siyaset konusu olmaya başladı. İşte biri ben bu kadar vereceğim diyorsa ötekisi <laughs> vermeye veriyor, sonra öteki başka bir şey konuşuyor. E, beklentiler de yükseldi e, çalışan tarafında da. Tabii maliyetler e, dolayısıyla etkilendi. E, İhracatçı açısından da tabii ki kur önemli bir veri. Yani kur artışının enflasyonun gerisinde kalmaması gerekiyor. Bu tabii cari açığa kadar başka bir sürü yansımaları var. Bugün ihracat açıklandı. Evet, yüzde on, yüzde on dört artmış Nisan ihracatı ama bakıyorsunuz dokuz milyar dolara yakın cari açık var.
Evet.
Sürekli cari açıkta rekorlar kırıyoruz. Çünkü Türk, Türkiye artık bir ithalat ürünleri için cazip, daha cazip hale geliyor. Kur düşük. Yani özellikle biz tabii taşımacı tarafındayız ve biz dengeden yanayız.
Evet.
Özellikle gittiğimiz kadar dönmek isteriz. Şu anda Türkiye'ye dönecek, Türkiye'ye gelmek isteyen yük fazla, gitmek isteyen yük o kadar çok, o kadar çok fazla değil. Dolayısıyla yük az olduğunda az talep meselesi, yani çok araç var, az yük varsa işte navlunlar düşmeye başlıyor. İşte ama dönüşte de bu açığı kapatamazsanız bir şekilde sektörün aleyhine bir durum gerçekleşmiş olabiliyor. Böyle bakıldığında yani makul, dengeli bir ticaret, dengeli bir üretimden aslında yanayız. Ee, tabii Türkiye'de de lojistiğin şöyle bir tarafı var. Bütün herkese dokunmak istiyorsanız lojistiğe dokunun.
Hı hı.
Çünkü lojistik bütün sektörleri taşıyan bir sektör. Dolayısıyla zaman zaman ekonomiye böyle bir motivasyon yapmak, bir taze kan pompalamak, bir destek vermek isteniyorsa lojistikçilere bu destek verilebilir. Çünkü şöyle düşünelim, işte geçen yıl yakıt yedi lirayken bunun K D V'si bir nokta yüzde on sekizden yaklaşık bir T L'ydi. Şimdi yakıt yirmi T L, K D V'si üç buçuk T L. Böyle olunca hani bir K D V kazancı aslında e, kamunun artıyor. Bu noktalarda belki e, en azından yükü taşıtanı rahatlatmak için, çünkü siz bu desteği lojistikçiye verdiğinizde o da rekabet piyasasında, o da genel olarak ekonomiye bu, bunu paylaştırıyor. Bir kısmı belki kendisinde kalıyor. E, bu türden bir takım e, desteklerin de belki gündeme gelmesi gereken bir dönemdeyiz e, lojistik sektörü olarak.
Evet, şimdi bir de mesela e, afet lojistiği e, önemli bir konu oldu.
Evet.
E, zaten hani biz bir deprem ülkesiyiz ve belki de buna daha hazırlıklı olmamız gerekirdi ama hani bunun e, gündemde kalması, sıcak kalması yine bunlar sizin elinizde olan e, durumlar değil mi?
Evet. Kesinlikle.
Yani lojistik sektörü temsilcilerinin ne dersiniz bu konuda?
Kesinlikle. Özellikle bizim e, bu deprem tabii ki yani geçmişteki Gölcük depreminin aynısından sanki on on bir vilayette oldu. Büyük asrın e, felaketi. Ancak bu cümle bile bizim yani yapmamız gerekenlerden bizi uzak tutmamalı, öyle söyleyelim.
E, bu anlamda e, O D A ve Borsa Birliği'nin liderliğinde bir Afet Lojistik Koordinasyon Kurulu diye bir kurul oluştu. E, şimdi önleyici tedbirler ve planlamalar üzerinde bu kurul çalışıyor. Ancak işte U N D olarak biz depremin olduğu günün sabahından sonra on gün geceli gündüzlü binlerce tır organize edip yük göndermek isteyen hayırseverlerin yüklerini alıp bölgeye ulaştırdık. Ancak bunun daha organize, özellikle fay hattı ülkesi olan deprem daima beklenen bir ülkede bunun daha organize olması için hazırlıklı olmamız lazım.
Evet.
Bunu da sizlerin de aracılığıyla, yani Türkiye işte yoğun bir seçim gündemi. Bir sürü kısır çekişme yaşadı. İki gün sonra Türkiye'de futbolda şampiyon belli oldu.
Evet.
Dünya, Türkiye'nin gündemi başka bir şey oldu. Gündem çok hızlı değişiyor.
Çok hızlı değişiyor, evet.
Şu an ama bir de afet diye bir şey var. Bunu her program, programda özellikle gündeme getirmekte ve hatırlatmakta yarar var diye düşünüyorum.
Şimdi biraz böyle hani problemlerden bahsederken sektörel bazda personel genel olarak böyle bir sıkıntılı, işte mavi yaka çalıştıran bulma konusu.
Evet. Evet.
Sizin için aynı sıkıntı var mı? Şoför bulma konusunda sıkıntılar yaşıyor musunuz?
Kesinlikle şoför aslında Avrupa'nın sorunu. Avrupa genelinde iki yüz bin sürücüye ihtiyaç olduğu söyleniyor. Türkiye'de de öyle. Türkiye'de yani uluslararası şoför ve genel olarak şoför kaynağı kurudu, kurumak üzere.
Niye böyle oldu peki? Yani
Yani bizim açımızdan bakınca aslında şöyleydi süreç. İşte insanlar şoför oluyor, yurt dışı şoförü oluyor. Sonra yurt dışı şoförler uluslararasına açılma arzusunda oluyor. Çünkü aynı yerde çorba içiyorlar bunlar.
kontağa geçiyorlar.
Londra'dan, Berlin'den bahseden insanlarla falan bakıyorlar, bak, anlatıyorlar.
Doğru.
Böyle bir kanal vardı. Ama şimdi özellikle sınır geçişlerinin iki gün, üç güne varması, gidilen ülkelerde bir sürü zorluklarla karşılaşılması sebebiyle bu dinlenme tesislerindeki hikayeler kötüleşmeye başladı. Yani artık e, uluslararası şoför olmanın cazibesi kalmadı. Diyor ki adam Kapıkule'den çıkmak için biz iki gün bekliyoruz. E şimdi yurt dışındaki şoför diyor ki ben kardeşim bir an önce gidip evime dönmem lazım. E, bu anlamda hani tabii Avrupa'da e, da bu var mı? Avrupa'da bu yok aslında. Bunun, bu bizim bakış açımızla ben yorumumu yaptım. Ancak genel olarak bu sürücü olmanın e, zorlukları herhalde, bunun belki de bir akademik çalışma yapmak lazım. Mesela eskiden şöyle şeyler de vardı. Bir sürücü için buradan çıkıyordu, Almanya'ya gidip geliyordu işte. Bir hafta içinde gitmesi gerekiyordu. Ancak şimdi teknoloji çok baskın. Mesela bütün araçlar araç takip sistemiyle takip ediliyor.
Evet.
Şoförün bir tanesi sağa çekip beklese patron hemen arıyor. Niçin durdun diyor. Hani böyle B B G evleri falan vardı eskiden.
Evet, evet.
Belki de sürekli izleniyor olmak, kontroller.
Peki bununla ilgili bir yani bir çözüm üzerinde çalışıyor musunuz? Nasıl bir çözüm olabilir?
Şöyle, Anadolu'da Kütahya Üniversitesi'nde yanılmıyorsam bir şey var. Dumlupınar Üniversitesi'nde otobüs şoförü yetiştirme bölümü var.
Hmm.
Biz benzer bir şekilde tır şoförü yetiştirme ile ilgili bir eğitim ortamlarının oluşmasını sağlıyoruz. Ama bunları yapsak da biz tır şoförlüğünün cazibesini de bir şekilde yine de korumalıyız, cazip hale getirmeliyiz. Çünkü Sorun şoför olmaması değil, o sonuç. Sorun doğru anlamamız lazım. Bu genel olarak Türkiye'deki mavi yakalı personel bulma zorluğundan da bağımsız değil. Yani genç nesil bir uluslararası şoför olmak, işte gidip işte on gün eşi evinden uzak kalmak demek.
Evet.
Belki de yeni neslin beklentileri, daha genç nesillerin beklentileri hani daha evde kalmak, evden uzak kalmamak şeklinde olabilir.
Evet.
Bu mesleğe bir bakmak gerekiyor yani.
Şimdi biraz da <clears throat> uluslararası başlıkları konuşalım dilerseniz.
Tabii.
Yani maalesef zor bir yerdeyiz. Hani hem bizim coğrafi konumuz çok avantajlı olmakla beraber bir taraftan da çevre ülkelere bakınca şu anda yaşanan, orada yaşanan siyasi gelişmelerden dolayı dezavantajlı durumuna geliyor ama acaba hani bu avantaj bir dezavantaj bir avantaja dönüşüyor mu lojistik anlamında?
Çok yerinde güzel bir soru. Tabii coğrafyanın orada bakıldığında haritaya biz orta yerdeyiz. Yani kilidiz, üç kıtayı bağlıyoruz. Ben hatta bir Photoshop'la Türkiye'yi yerinden çıkarıp Akdeniz, Karadeniz'i bir deniz haline getirip arkadaşlardan rica ettim. Sanki haritanın omurgası, dünya atlasının omurgası kopmuş gibi oldu. Türkiye'nin çok önemli misyonu var. Ancak şöyle bakacak olsak Suriye diye bir ülke kalmadı. Irak diye bir ülke kısmen var. İran ambargo altında. Kuzeye çıkın Ermenistan'la sorunlarımız var. Gürcistan Rusya ile savaş yapmıştı Osetya dolayısıyla henüz barış imzalamadı. Suyun üst tarafında Ukrayna ile Rusya e, malum durumda. Ve Yunanistan'da dalgalanan bir ilişkimiz var. Böyle üç yüz altmış beş, üç yüz altmış derece bakıldığında şöyle bir on on beş derecelik bir Bulgaristan kanalımız var.
üç yüz altmış.
<clears throat> Tersten bakıldığında aslında hani imar edilecek, ayağa kaldırılacak bir sürü ülke var diye bakabiliriz. Hani bir şekilde bunlar barışa kavuşsa, huzura kavuşsalar, yani Rusya, Ukrayna dahil olmak üzere. Çünkü biz taahhüt sektöründe dünyada önlerdeyiz. Bir sürü bir şeyler yapılabilir. Ülkeye de fayda da sağlayabilir bu. Tabii insani diye bakıldığında bir an önce bunların barışa kavuşması lazım. Ama biz geçen sene iki yüz elli altı milyar dolar ihracatla kapattık. Bunun yaklaşık yüz milyar dolarını karayoluyla yaptık. Ve ağırlıklı olarak Avrupa Birliği'ne yaptık. Peki yani barış olan, huzur olan ve A B'nin gelişmiş ülkelerinde durumlar nasıl? Orada da bazı sıkıntılarımız var. Şimdi ihracat yapacaksanız yükü götürmek zorundasınız. Ticaret denen şey yük müşteriye gittiğinde oluşuyor ihracatta. Yani bunun için de yükün vaktinde hızlı ve ucuz olarak gitmesi lazım. Mesela bizim şu anda İtalya ile herhalde bir son altı yedi yılda toplantı bile yapamadık. İtalya ile belgemiz yok. Yani ihracatımız var. İtalya'ya götürmeye yetecek kadar izin belgemiz yok. Bizim bunları halletmemiz lazım.
Peki bunlar mesela neden hani yıllardır diyorsunuz? Neden bunlar yıllardır çözüme ulaşamıyor?
E, aslında yedi yıl önce çözülmüştü bu. Tabii ticaretiniz artıyor.
O da belge izinleri de senkronize artmıyor. Orada bir sıkıntı var. Halbuki
Bu peki mesela biraz daha siyasi içerikli bir gelişme mi? Yani iki ülke arasındaki ilişkilerden kaynaklanan bir gelişme.
öyle bir tarafı var ki yani şüphelerimizi arttıran göstergeler var diyelim. Bazen yerel taşımacıların korumacılık arzuları olabilir. Mesela İtalyanlar bize daha fazla geçiş belgesi verilmesini istemiyor olabilirler taşımacılar. Ancak İtalyan taşımacıların Türkiye'ye taşıma yapma arzuları yok yani. Hani onlar taşısa, gelse gitseler bize bu verilmesin diyebiliriz. Siyasi şeylerden etkileniyor özetle. Mesela biz Bulgaristan'da, biliyorsunuz Bulgaristan Schengen'e dahil değil. Ancak siz biz Schengen vizenizde, pasaportunuzda Schengen vizesi varsa Bulgaristan ve Romanya'ya geçebiliyordunuz.
Hı hı.
Bulgaristan Schengen'e dahil olmamasına rağmen Schengen bende geçerli diyordu. Şimdi yaklaşık yirmi gün önce dedi ki artık geçerli değil. Tır şoförü kapıdan girecek, elinde Schengen vizesi var, dedi geçemez. Niye? Git Bulgaristan vizesi al, İstanbul'a dön. Niye? Kendisi Schengen'e dahil olmak istiyor. A B içindeki Schengen yönetimi onu dahil etmiyor. O da bir kriz yaratmak istiyor.
O da böyle bir...
Fark edilsin diye. Kriz içinde kurban kimi seçersiniz? E Türk tırları dersiniz yani. Çünkü
Peki sadece bunu Türk tırlarına mı uyguluyor?
öyle yapıyorlar. Öyle yapıyorlar.
Çok büyük haksızlık oluyormuş o.
Zaten seçim kesinlikle. Hatta seçim sürecinde de bu konu biraz fazlaca gündeme gelmişti. İşte malum Türkiye'deki seçime müdahale maksatlı diye şeklinde yorumlamalar da oldu. Seçimden sonra bile Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konuda çalışmalarımız olacak, çözüm yapacağız, çözüm sağlayacağız dedi. İyi görüşmelerimiz de var, iyi gelişmeler de var. Mesela Çekya hı hı. Avrupa için çok kritik bir ülkeydi. Orada bize çok yapıcı davrandılar. İşte yıl sonuna kadar sınırsız geçebilir, libere. Ondan sonra da libere edecekler. Zaten A B ile genel ilişkimiz bizim taşımada ve ticarette çok önemli. Avrupa Birliği bizim gümrük birliği anlaşmamız var. Diyor ki gümrük birliği anlaşması, Türkiye ile A B arasında her türlü vergi veya vergiye eş etkili tedbir, engel kaldırılmıştır. Mallar serbestçe dolaşır. Şimdi mallar serbestçe dolaşır dediğinizde mal yürüyerek gidemiyor. Malı dolaştırmak için bir tıra ihtiyaç var ve de şoföre ihtiyaç var. E o zaman malları taşıyan tırlar ve şoförler serbest dolaşabilir demeliler. Maalesef demiyorlar. Şimdi gidin, ben size şoför getiririm. Pasaportunda dört beş tane Schengen vizesi var. Niye? altı aylık veriyor adam. Ya arkadaş bu adam profesyonel. Gitmiş bir tane kullanmış, izin, e, usulüne göre kullanmış, kaçak kalmamış, iltica etmemiş. Evet. E sen buna bir defa, bir sonraki sefer iki yıl ver, bir sonraki sefer beş yıl ver. Niye getiriyorsun insanı buralarda, kuyruklarda eziyorsun? Ee, ama coğrafyamıza baktığımızda en azından hani çok da karamsar olmayalım. Bu bizim çevreleyen karamsar tablonun hemen arkası. Mesela Orta Asya.
Hı hı.
Orta Asya şu anda cazibe merkezi. Ee, gün geçmiyor ki bir A B komiseri, Avrupa Birliği Bakanı diyelim, Kırgızistan'da, Özbekistan'da, Kazakistan'da olmasın. Onlar A B'deki durağanlığı Orta Asya pazarıyla bir anlamda çözüyorlar. Biz geçtiğimiz yıl yaklaşık elli bin tır seferi Orta Asya'ya taşımışız Avrupa'dan. Avrupa'nın ihracatını Orta Asya'ya, yani Azerbaycan ve Ardahan'a götürmüşüz. Ee, Özellikle Özbekistan'ın da bizimle ilişkilerin gelişmesinden sonra Türkiye için de artan bir ticaret var orada. Yani ilk üç aya baktığımızda aslında ihracat taşımalarımızda bizim ilk dört ayda yüzde üç bir düşüş var. İthalatta yüzde on iki bir artış var sefer sayılarımızda. Ancak özellikle Orta Asya pazarı gibi pazarlar bu Batı dünyasındaki düşüşü biraz tolere ediyorlar, öyle diyelim yani.
Yani bizim için bir avantaj oluşturmuş gibi duruyor.
Oluyor. Bir küçük avantaj da Rusya'nın Batı ağır Batı ambargosu altında oluşu.
Hı hı.
Batı'da ısrarla Rusya'ya mal göndermek isteyen şirketler Türkiye üzerinden, Rusya'dan Avrupa'ya göndermek isteyen yine Türkiye üzerinden böyle bir takım ticaretler de oldu. Şu anda onu engelleyici tedbirler de Batı dünyası hayata geçirdi, geçirmekte. O da yılın ilk dört ayında bizim için biraz can simidi oldu diyelim. Yani Rusya Rusya A B krizinin Türk taşımasına bir
Hı hı. Yani burada evet farklı sektörlerde de bunun Türkiye'ye avantaj olarak döndüğünü gözlemledik. Biraz da e, yatırım maliyetlerinden bahsedelim dilerseniz. Hani burada e, şirketlerin, firmaların e, yatırım yapmak istediklerinde eli kolu rahat mı değil mi?
<clears throat> özellikle lojistik diye bakıldığında e, yani son dönemde Türk nakliyecileri işte Azerbaycan'da, Gürcistan'da, Bulgaristan, Romanya, Macaristan'da şirketler kurmaya başladılar. E, O ülkelerin plakalarıyla dolaşmanın bir takım ayrıcalıkları var. Yani bu coğrafyada Türk olmak, Türk plakalı olmak taşımacı için zor.
Hı hı.
E, Bürokratik zorluklardan öte, yani her Türk şoförünün söylediği şey gibi diyor ki, diyor ki yabancı ülke memurları bizi yürüyen dolar olarak görüyorlar.
Hmm, rüşvet anlamı.
E, Yani kayıt dışı <laughs> ekonomiler falan çok oluyor. Bir şey daha var. E, Bu konuda da U N D olarak bir çalışma başlattık. Özellikle çekici firmaları, yani şu bildiğimiz büyük markalar, isimlerini saymayalım, bu tırlar diyelim. E, Türkiye'de bir talep enflasyonu var aslında. E, Türkiye'de şu anda aslında global markalar bunlar. Bir aracın Bulgaristan'daki fiyatıyla Türkiye'deki fiyatı farklı. Bu böyle vergiden falan kaynaklanmıyor.
Neden kaynaklanıyor?
yüzde otuz, yüzde kırk çünkü bizde talep fazla.
Hmm.
Büyüme arzusu var. Sektörde ya arabaların sayısı belli. Talep çok olduğu için bizde yaklaşık yüzde kırka yakın e, arabalar pahalı. Türkiye'de yatırım yapmak, lojistik yatırım yapmak anlamında özellikle araç almak pahalı. Bu anlamda U N D, e, Avrupa'daki U N D muadili derneklere sordu. Ülkenizde bu durum nedir, fiyatlar nedir diye baktığımızda görüyoruz. Ya burada yüz yirmi bin olan, özür dilerim, yurt dışında yüz yirmi bin euro olan bir şey, bizde yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen bin. E, Türkiye'de böyle bir e, yani Talebe dayalı, bazen hükümet de fiyatlara müdahale ediyor, marketlere bir şeyler söylüyor ama bizim sektörde de özellikle çekici firmalarında böyle bir şey var. Ve döviz bazında, T L de değil yani, döviz bazında Avrupa'daki ülkelerin birçoğundan daha pahalı satılıyor bize. Ve bunu biz açıklayamıyoruz yani.
Evet. Çok az vaktimiz kaldı ama bir de e, kayıtsız taşımaların önlenmesine dair nasıl çalışmalar yapılıyor acaba?
Şimdi özellikle tabii Türkiye e, bir ihracatçı ülke ve yük ülkesi.
Evet.
Bölgemiz için taşıyıcı bir ülke aslında, öyle diyelim yani. Bütün etrafımızdaki bütün ülkelerden daha güçlüyüz. Bulgaristan, Yunanistan daha katsanız. Böyle olunca mesela İran'ın taşıma filosunun belki yüzde otuzu, Gürcistan'ın taşıma filosunun yüzde kırk, yüzde ellisi, Azerbaycan'ın yüzde ellisi, Moldova'ya kadar birçok ülkenin taşıma filoları aslında Türkiye'nin ihracatını taşıyarak büyüyorlar.
Hı hı.
Ancak bunların bazıları da şey, usulsüz, izinsiz taşımalar yapıyorlar. Türkiye'de özellikle bakanlığımızın da girişimleriyle Ulusal Ekonomik Takip Sistemi diye araçlar kim taşıyor, ne taşıyor, bunlarla ilgili takım sistemler kuruldu. Yine e-irsaliye diye başka bir şey var, elektronik irsaliye. Biz özellikle e-irsaliye ile U E T D S dediğimiz Ulusal Ekonomik Takip Sistemi'ni de entegre edip Türkiye'deki bütün taşıma sisteminin kontrol edilmesini istiyoruz.
Evet.
Yani Türkiye'de bakıyorsunuz izinsiz iki üç tane yabancı gelmiş bir ofis açmışlar, izinsiz taşıma yapıyorlar.
Evet.
Bazı yabancı araçlar Türkiye'de iç taşıma yapıyorlar.
Evet.
Önümüzdeki dönemde aslında Türkiye döviz kaybetmemesi için, Türkiye ekonomisine bizim daha fazla katkı sağlamamız için bunları dikkate almamız gerekiyor.
Bunun için çalışmalarınız da var. Evet.
Teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz. Uluslararası Nakliyeciler Derneği U N D Başkan Yardımcısı Fatih Şener bizimle beraberdi. Böylelikle tedarikte çözümü noktalıyoruz. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.